Alanya'da muzun ardından en önemli tarımsal gelir kaynaklarının ilk sırasına yerleşen avokado üreticiyi kazancı ile memnun ederken hırsızlardan dolayı ise endişeye sevk etmekte. Bazı üreticiler ise hırsızlara karşı önleyici tedbirler alarak mücadele ediyor. Gözü dönmüş hırsızlar girdikleri avokado bahçesinde ürünün hasat dönemine dahi dikkat etmeyerek hasat dönemi gelmeyen avokadoyu rastgele koparması sadece bahçe sahibinin maddi zarara uğramasına değil, aynı zamanda tüketicinin lezzetsiz avokado yemesine veyahut ilk defa deneyenlerin bir daha tüketim yapmamasına neden olmakta. Yakalandıkları zaman genelde mevcut yasalar kapsamında serbest kalan avokado hırsızları ile mücadelede yeni arayışlara giren üretici bahçeye çit çekmenin yanı sıra hırsız savar yöntemler kullanarak mücadele etmekte.
Alanya tarımında çiftçi için en kazançlı ürün muzun ardından avokado. Avokado üreticisi kazançtan dolayı memnun fakat hırsızlarda başı belada. Hırsızlarla mücadele için avokado üreticisinin en büyük destekçisi ise bahçelere yapmış olduğu çitler, bekçi köpekleri ve tuzaklar. Hemen arkamda görmüş olduğunuz bahçede de bir bekçi köpeği ve kapan tuzaklar mevcut.